Başladım mı? Heh, başlamış. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine daha karşınızdayım bugün.
Karşıya karşıya geçiyorduk.
Lan dur, video geçtim. <laughs> Arkamda var arkadaşlar. Dünya var. Şurada Onur var. Şurada Alexan var. Burada da ben varım. Bisikletleri aldık, böyle dolaşıyoruz. Kafeye gideceğiz bir tane. Kafede görüşürüz. Bay bay. Allah! Uçuyorum Fuat abi. Evet.
I am coming man.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an biz parka geldik. Aramızda Berkay katıldı. Orada korku oyunu oynuyorlar. Ya da değişik şeyler izliyorlar, bilmiyorum. Allah! <laughs> Lan 3 kişi. Birazdan yine dönerim arkadaşlar ben. Ön kaldıracağım birazdan şu bisikletle. Evet, biraz videoya geçelim. Wow, şu an Onur'lara gidiyorum arkadaşlar. Deneme sınavından çıktım dershanenin. Böyle işte. Bugün pazar günü, dün video atamadım. Onurlar'da görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şurada dünya gözüküyor mu? Dünya neredesin? Ha, şurada dünya yatıyor, telefon oynuyor. Burada Onurcuk var. Onur'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben videonun sonuna koyabilirsem koyacağım. Ya koyarım bilgisayardan. Öyle işte. Onur'un kanalı da çok güzel bir kanal. Futbolla ilgili falan, FIFA Mobile ile ilgili videolar <laughs> paylaşıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.